Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trabzonspor'umuzun transfer gündeminden bahsedeceğim. Dün Malatya maç sonu videomuzu çektim. Değerlendirmemi yaptım. Oyuncuların performansını konuştum. Gene bugün ufak üzeri üstü kapalı geçeceğiz o konuyu. Ama öncelikle değinmek istediğim iki tane konu var. Birincisi Ugurcan Çakır'a çok ciddi bir teklif geldi. Bunun detaylarını vereceğim. İkincisi dün e, bizim maçımızda çok güzel bir görüntü oldu. Ve bir de Galatasaray maçında çok kötü bir görüntü oldu. Bu iki görüntüyü değerlendireceğim. Öncelikle bunlardan başlayalım. Şimdi Bakasetas'ın yapmış olduğu bir jest var Djaniny'e ki muhteşem bir jest. Şampiyonluk bu yollardan geçiyor arkadaşlar. Bakasetas golünü atmış. İkinci golünü atmak ister mi? İster. Sonuçta o da evet on numara oynuyor ama bir golcü bir oyuncu. iki atmak ister, üç atmak ister, dört atmak ister. Djaniny penaltı yaptırttı. Aldı topu eline. Görüntüyü görüyorsunuz. Al dedi, sen at dedi bu penaltıyı dedi. Djaniny atarım dedi zaten. Kafasını salladı. Aldı penaltıyı. O anda zaten belli oldu zaten. Çünkü alıp topu götürüp vermesi Djaniny çok net bir şekilde belli oldu. Çünkü penaltıcımız bizim Bakasetas. Ve bu takımdaşlığı, arkadaşlığı, şampiyonluk yolunda kurulan takım içerisindeki bütünlüğü çok güzel gösterdi. Bence dün maçın e, önüne geçti benim için. Maçtaki almış olduğumuz galibiyet, atmış olduğumuz beş golden daha önemli bir harekettir. Bakasetas'ı tebrik ediyorum. Djaniny'yi tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir görüntü oldu. Ve bir de diğer tarafa bakalım. Galatasaray maçında Marcao gitti Kerem'e bir kafa, bir tokat attı arkadaşlar. Daha önce de bizim milli oyuncumuza yaptı bunu. Halil Dervişoğlu'ndan milli takım forması altındaki bu oyuncumuza üstü kapatıldı. Şimdi geldi Kerem'i takım arkadaşını dövdü. Vallahi Galatasaray camiası büyük bir camia. Hiçbir şekilde yakışmayan bir hareket. Ve ben gelip e, Türkiye'de para kazanmaya geliyorsun. Geliyorsun bizim gencecik kardeşlerimizi burada dövüyorsun. Sahanın içerisine rezil rüsva ediyorsun resmen. Kendin aslında daha büyük rezil oluyorsun. O ayrı bir konu. Gerçekten elimizi ayağımızı titretti. Görüntüleri görünce ben dayanamadım. Ee, yani rakip takım oyuncuları gidiyor hakeme itiraz ediyor. Adama vurdu diyeceklerine keşke onu orada bir yüklenme yapsalardı. Orada bir onu e, baskı yapsalardı diye düşünüyorum. Gidiyorlar hakeme itiraz ediyorlar. Yok vurdu, yok kart falan filan. Gerçekten onlar adına da e, benim için üzüntü. Gidin ya oyuncuya gidin ya. Ne yapıyorsun sen kardeşim? Sen kime vuruyorsun deyin ya. Orada sahip çıkın çocuğa ya. Bir tane Allah'ın kulu doğru düzgün sahip çıkmadı. Benim canımı sıktı biraz görüntü. Kusura bakmayın, girmek istedim ama üzerini kapatıp geçemem ben bu konunun. Bu konuyu geçiyorum ama aradaki konuyu kestim, kapattım. Dikkat etmişsinizdir. Geçiş biraz kötü oldu videoda. Çünkü <laughs> bayağı bir sinirlendim o ara. O arayı, o arayı kestim arkadaşlar. Şimdi Ugurcan Çakır Valencia'dan çok ciddi bir teklif geldi. Ciddi diyorum çünkü resmi bir teklif olduğu için. Bize göre çok kötü bir teklif aslında. beş milyon euroya kiralayacaklar. on iki milyon euroya da e, almak için bir opsiyon koyuyorlar ama zorunlu değil. İçeride de çok bir iki tane kötü bir madde olduğu konuşuyor. Bu maddelerin detaylarını öğreniriz ama kötü maddeler olduğu için Trabzonspor takımı direkt reddetmiş. Yani biz şu an zaten şampiyonluğa giderken Valencia takımı evet beş milyon euro kiralamak aslında çok iyi bir para. elli milyon T L verecek sana ama bizim işimizi görür mü görmez. Biz zaten şampiyonluk hedefimiz.
Şu an dünkü maça baktığımız zaman kadroya bakıyorsun. Müthiş bir hücum hattın var. Savunma hattın güzel, bakma. İsmail biraz daha form tutması lazım. Bruno Peres'in de biraz dengesini arttırması, böyle gücünü kuvvetini gücü toplaması lazım. Orta sahaya bir oyuncu gelecek. Stopere takviye gelecek. Bir de ileriye bir sürpriz oyuncu geleceğini biliyoruz. Hani böyle olduğu için takımımıza e, Koita gelecek, Abdülkadir Ömür gelecek, Dorukhan gelecek falan falan. Yani altı yedi tane daha lejyoner oyuncumuz olacak kadromuzda. Onun için e, Ugurcan Çakır tutacağız gibi geliyor bana ki ama işte Ugurcan Çakır yediği golde dün hatası vardı. Ondan önceki Molde maçlarında bir eleştiri oldu. Yani Ugurcan Çakır'a biraz destek vermemiz gerekiyor. Kolay işler değil. Seni kulübün başkanı satacağım diyor. Para teklifleri bekleniyor. Ve son ana kadar bu kafa karışıklıkları devam edecektir. İster istemez bilinçaltında devam edecek. Ugurcan Çakır çıkıyor diyor. Ben diyor işime odaklandım. Kalırsam kalırım, gidersem giderim. Trabzonspor'un camiası için, Trabzonspor camiası için ne önemlisi benim için de o önemli diyor. E, faydasına ne gerekiyorsa onu yaparım diyor. Ama işte bilinçaltı bunu demez arkadaşlar. Ama bizim destek vermemiz lazım Ugurcan Çakır'a. Trabzonspor takımı için mücadelesi ne diyor? E, güzel bir para kazandıracak inşallah. Bu sene olmasın, o sene seneye olsun. Çünkü şampiyon yapacak bir kaleci bizi. O normal bir performansı bizi şampiyon yapacak ki üst düzey performanslar göstereceğine inanıyorum ben Ugurcan Çakır'ın. Dediğim gibi e, konu şu. Ugurcan Çakır'a Valencia takımından ciddi teklif geldi. Resmi teklif. Yönetim bunu reddetti. Ugurcan Çakır şu an kalede. Başka bir teklif, bunun üzerine teklifler gelir mi? Bakacağız, göreceğiz. E, defansa stoper takviyesi yapılacağının müjdesi verildi. Orta sahaya Siopis yüzde doksan dokuz bitti. E, ileriye de arkadaşlar böyle nasıl diyeyim sizlere, Ekuban tarzında bir oyuncunun bakıldığını biliyoruz. Ekuban gibi hem kanatta hem forvette oynayabilecek bir oyuncu bakıyoruz. Dün Cornelius'la alakalı performans değerlendirmesini yaptım. Kısaca gene ufak bir şey söyleyeyim. Şimdi dün Cornelius oyuna girdi arkadaşlar. Oyuncunun ilk maçı. Bana şöyle ilk maçını izlediğimde ben Cornelius'ta gördüğüm detaylar şunlar. Biraz hantal, e, güçlü. E, böyle hani sol ayağını çok iyi kullanıyor. Bir iki tane çok klas pas verdi. Hiç olmayacak yerden top çıkartabildi. Ve bir tane güzel bir pozisyona girdi. Top direğe çarptı çıktı. Ben dün oraya atladım çünkü neden? Video çekmek için kamerayla boğuşuyordum. Sizlere hızlı bir şekilde video atabilmek için arkadaşlar. Pozisyon kaçırdı dedim, geçtim. Çoğu arkadaşımız beni uyardı. Teşekkür ediyorum. Ama Cornelius inşallah bu takıma çok büyük fayda sağlayacak. Ama Cornelius, ben her zaman diyorum arkadaşlar, bir Djaniny değil. Djaniny çok gezgin oynuyor. Cornelius stabil oynuyor. Orta, böyle ceza sahasının merkezini boşaltmadan oradan beslenmeyi bekliyor. Kanattan top getireceksin ona. Araya top atacaksın. Cornelius böyle bir santrafor. Sol ayağıyla çok iyi toplara vuran, sol ayağını çok iyi kullanan, topu tutabilen bir santrafor. Biz Djaniny'i bir sağda görüyoruz, bir solda görüyoruz gibi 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 arkadaşlar. Çok farklı iki tane forvetten bahsediyoruz. Yani sonuç olarak hücum hattımız gayet güzel oluyor. Santrafor'da Koita'mız var, Cornelius'umuz var, Djaniny'miz var. Ee, Abdülkadir Ömür gelecek inşallah. Djaniny sağ tarafta dün denedi. Abdullah Hoca olur mu olmaz mı onlara baktı. Gervinho ve Nwakaeme'yi tabi Roma maçına saklıyor. Roma maçı geliyor. Çok önemli. Bizim için e, hücum hattında bu oyuncuların enerjisi çok önemli olacak. E, onun için Abdullah Hoca oyundan aldı zaten. Kendisi de söyledi. Ben dünkü videomda da söylemiştim bunu.
Bizim için Malatya maçı büyük bir ders oldu. Çok güzel bir hazırlık maçı diyorum. Resmi maç olmasına rağmen hazırlık maçı gibi görüyorum. Bizim tam bir eksiğimiz ne olduğunu, hangi bölgelerde eksiğimiz var, biz neleri doğru yapabiliyoruz, neleri yanlış yapabiliyoruz. Bütün bunları biz dün çok net gördük. Abdullah Hoca daha da iyi görecektir. Çünkü ne yapacak? Dakika bir, dakika doksan. Alacak, sabaha kadar yardımcılarla beraber oturacaklar. Kare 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 analiz edecekler. Takımımızdaki hataları bulacaklar, eksik yönleri bulacaklar. Basit pas hatalarını gidermeye çalışacaklar. Yorgunluğa bağlı tabii ki bunlar çoğu zaman. Ama dün Berat orta sahada biz yalnız gördük. Hamşik özellikle skoru aldıkça ileriye gitti, kendini ileriye attı gole katkı sağlamak için. Neredeyse ben zaman zaman beş tane ileride oyuncu gördüm. beş tane savunmada oyuncu gördüm ve blokların arası açıldı. Orta saha merkezi boş oldu ve biz en az üç dört tane gol pozisyonu verdik. bir iki tanesi zaten offside'dan iptal oldu. Ama bizim bunlara dikkat etmemiz lazım. Roma gibi bir takıma karşı gideceğiz. Roma Allah korusun hiç affetmez. Çok kaliteli ayaklara karşı oynayacağız. Üst düzey bir teknik direktörleri var. Mourinho ve e, bu takım tehlikeli bir takım. Maç öncesinde, Roma maçının öncesinde çekeceğim. Roma'yı yakacağız inşallah. Biz Inter'e gittik, Milano'da yendik. Darısı inşallah bu takıma. Bu kadro gerçekten iyi bir kadro arkadaşlar. Abdullah Hoca kim istediyse geldi. Abdullah Hoca'nın elindeki bu malzeme bence çok iyi bir malzeme. Abdullah Hoca bu malzeme inşallah iyi kullanacaktır diye ümit ediyorum. Daha da takviyeler gelecek. Şimdi Koita dedim. Koita, Dorukhan, Abdülkadir Ömür gelecek. Arkasından üç tane daha transfer gelecek. Abdülkadir Parmak var, Yusuf Sarı var, Yunus Mallı var. Yani kadro derinliğimiz güzel olacak bizim. Allah var. Kadro derinliğimiz güzel olacak. Şampiyonluğa oynayacak bir kadro var mı? Var. Gerçekten var. O yeni gelen isimlerle beraber defansta biraz kafamızdaki soru işaretlerini gidermemiz lazım. İsmail'in performansı sol bekte idare edecek. Türkiye Ligi'nde idare edecek ama işte Avrupa'da Roma maçında falan biraz sırıtabilir. İsmail'in ben hazır olmadığını gördüm. Basit pas hataları yaptı. Özellikle bu basit pas hataları son dakikalarda oldu. Ve arkaya atılan toplarda da bir koordinasyon eksikliği vardı İsmail'in. Benim bir tek şu yabancı transferlerinde konuşmak istiyorum. Bruno Peres'in, Koite'yi saymıyorum. Bruno Peres'in bir çıt daha kendine gelmesi lazım. Bruno Peres'den beklentimiz bunun daha da üstünde. İnşallah Bruno Peres de toparlar kendisini ve e, gerekli performansını sağlar. Bruno Peres gerçekten bir durgun, böyle bir temposu düşük. Daha yani dünkü maçta bir tane gidip ortası yok mesela. Sağ taraftan ortası yok. Biz Cornelius oraya koyduğumuz zaman sağ bek sol bekimizin bizim mutlaka çalışması lazım. Kesinlikle. Biz bunu göremedik. Berat dün biraz yalnız kalıyor. Evet, enerjisi çok sarf ediyor. Sağa koşuyor, sola koşuyor. Biraz yalnız kalıyor orta sahada ama e, Hamşik'in o da skora katkı sağlamak amacıyla ileri gidişleri, gelişleri. Zaman zaman çok yorduk, gereksiz yorduk. Çok basit top hataları yaptık. Pas yapmayı denesek, oyunu rolantiye alsak olabilirdi. Zaman zaman yapabildik bunu. Bunu sahada yönlendirecek adam Hamşik. Zaman zaman gördüm ben şöyle elleriyle kollarıyla hareketler yapıyor. Hani pas verin falan yapıyor. Görüyoruz bunları. Bunları daha sık yapması lazım. Biraz daha saz elini alması lazım Hamşik'in diye düşünüyorum.
Ee, videomun sonuna geldim. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çok fazla uzatmayacağım. Ugurcan Çakır detayını verdik. Ugurcan Çakır'a çok res- güzel resmi bir teklif var. Güzel derken yani resmi bir teklif var. Yani teklif gelmesi de güzel. Oyuncuya moral olur yani. Valencia'nın istemesi, Lille takımının istemesi. İşte Inter istediği zamanda biliyorsunuz. Birçok takım konuştuk. Ugurcan Çakır'ın değerine değer katar. Oyuncu gidemezse moralini bozmasın tabii ki de. Oyuncu gidemeyebilir ama önümüzdeki sene mutlaka gidecektir. Bizi şampiyon yapsın. Ondan sonra istediği yere gönderelim. Hatta beş milyon mu üç milyon mu neyse, kiralama parası neyse gene gönderelim Ugurcan Çakır'ı. Zorluk çıkartmadan, çok fazla paraya düşünmeden, oyuncunun kariyerini düşünerek seneye Ugurcan Çakır istediği yere el birliğiyle gönderelim. Ama bu sene Ugurcan Çakır'a yüzde yüz ihtiyaç var. Ugurcan Çakır kalması lazım. Maçın içerisinde Abdülkadir Parmak'ın biraz başı dönmüş galiba. Hastaneye kaldırılmış. O da biraz stresli olduğunu düşünüyorum. Şimdi orta sahibi oyuncu gelecek. Dorukhan gelecek. Zaten oynayan oyuncular belli. Bakasetas'ı çekiyor dediğim senaryolar. Geçmiş olsun. Sonuçta iyi bir oyuncu, kaliteli bir oyuncu e, Abdülkadir Parmak. Trabzonspor takımının da Abdülkadir Parmak'a çok ihtiyacı var. İnşallah en kısa zamanda formasını alır o da. Sahada görmek istiyoruz onu da. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Videomun sonuna kadar gelen bütün dostlarımı ayrı seviyorum. Beğenmeyi unutmayalım lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.